Çok güzel augmentler gelmesi lazım ya. Flash mileş atıyor yarra.
Seninle uğraşmak gerçekten yorucu.
Ne oldu oğlum amına?
Ya oğlum niye bize hep gerizekalılar geliyor ya? Niye ya?
Azer'cim çok bomba hareketler bunlar da füze atsaydın.
Hele hele. Hareketlere bak.
Ya amına kodumun oğlu engelli misin ya?
Gelin lan! Salih kaleye!
Usta evladı niye büyüdü?
Yine ilk ben öldüm malak gibi. Mal gibi atlıyorum. Bana ne anasını satayım.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Takım, takım çöp ya.
Sike sike oynayacak.
Ya illa pekmezini akıtacaksın ha!
Benle koşmanız çok saçma değil mi?
Senin koşman saçma değildi de bizimki mi saçmadı ya?
<coughs>
Bunun acısı asıl yarın çıkacak. Şimdi bir haşlanmış yumurta iyi gider.
Karanlık ve derin bir çukurda ölmek üzere kalmak ister misin? Gerekli.
Ne yapıyor lan bu? Beni mi kesiyor orada?
Bu benim.
Direnişlerimin de sonu gelmiyor.
Ben her yerdeyim. Ben herkesin.
Lan çarpsın ne kadar ahmak, beyinsiz insan
Anasını satayım, beyni yok fikri var.
Bana hayır, adam gözümü bozdu lan.
parçacıkları var ya. Orospu çocuğu ya. Neymiş?
Ya zaten renk körüyüm.
Ben çok savaş görmedim.
Daha giremem oraya.
Ay götüm.
Kodumun oğulları sizi.
Kendisiyim.
Sikerim abi sik onları.
Of.
Ya ver artık amına koyayım. Güzel eklentiler ver, sikeceğim ananı ya.
Yoruldun galiba. Dinlen biraz.
Bayılıyorum.
Bu ne böyle? Çocuğu bıraksana peşimi. Ananı mı söveyim illa? Sik onu Bayram abi. Onun hiçbir şey yok. Flash flash var mı oyunda?
Kardeşim niye izliyorsunuz ya? Skill mi deniyoruz?
Aynen abi. Oh ne güzel sikti anasını. Jarvan A D kasıyor.
Hı.
Ben adamı kesiyorum yani Jarvan'ı. Ben abi güçlüyüm bu arada. Bayağı güçlüyüm de.
Ben de çok güçlüyüm ya.
İbneler ayıktı benim güçlü olduğumu.
Öyle.
Birazcık sanki bana oynuyorlar ya. Bak şimdi bak. İbneye vurduk da. Hayvanının cana bak amına. Ne yapıyorsun yarrağım amına. Geber orospu çocuğu sen. İyi vurdum ibneye lan bayri. Geldim ona da. Eşek bu Malphite ya. Sağlam eşek. Siktiler mi? Şayvana mı?
Yine de geldiğimi göremedim.
Vur şu ibne. Vur buna da. He. <coughs> Ya abi şu şaka eklentisi çok kırık bir eklenti ya.
Değil mi?
Her çarı alıyorum baba ya.
Yazık oldu. Biraz daha çalışıp tekrar gel.
Malphite'i reportla ben.
Neyi korkudum ya. Birden mi?
Hmm.
Geldim bayri. Bu ne böyle? Bu ne oğlum amına koyayım? Bu ne yapıyor ya?
Bak sen şu keratalara.
Gözümü bozdu orospu çocuğu ya. Ananı çocuğunu sikeyim ya. Ölmüşlerini sikeyim. Amına kodumun oğlu ya. Gece gece bana ana bacı din kitabıma sövdürüyorsun ya. Karısını sikeyim çocuğu ya. Ne oluyor oğlum amına koyayım?
Mesli kardeşim. Bayılmışım amına koyayım.
Flash vardı bizde yok mu?
Benim son girmem lazım ya. Önden girince takım zorgun ya.
Ya ben anlamadım ki amına koyayım. Öldüm bir anda ya.
Rünleri alamayacaklar.